Ekmek bayatlar. Kimileri için bayat ekmek baş tacı olur. Ama bu konu asla bayatlamaz. Mecburen Kütahya'da vatandaşın baş tacı yaptığı ne, bayatlamaya konu ne merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı engelli kardeşlerimiz ve ihtiyaç sahipleri için kullanılmaktadır. Bunu lütfen unutmayın. Refah seviyesi yüksek ülkemizde Kütahya'da sanki savaştaymışız gibi Kütahyalı bayat ekmeği talep ve talim etmeye başladı. Vatandaşlar tok tutuyor ve çabuk bitmiyor diye ev ekmeğini tercih ediyorlardı. Ancak ev ekmeğinin tanesi 4,5 lira olasıya kadar 4 kişilik bir aile günde 2 tane ev ekmeği tüketmekte ve vatandaşa en az 270 TL'ye mal olmaktadır. Vatandaşın cebine dokunan bu maliyetin en aza indirgenmesi adına Kütahyalılar tanesi 2,5 TL'ye satılan bayat ekmeklere yönelmekte ve bayat ekmek yemeyi tercih etmektedir. Kütahya'da vatandaş birazcık da olsa ekonomilerine, bütçelerine katkı sağlamak için taze ekmekle bayat ekmek arasındaki 120 TL fark için bayat ekmek yemeye başlamışlar. Ayrıca ihtiyaç sahipleri için kullanılmak üzere sunulan askıda ekmek için de talep işletmelerde günden güne artış sağlamış bulunmakta. Bayat ekmek satın alma talebi de işletmelerde günden güne artmaktadır. Bu gidişte dar gelirli vatandaşlar taze ekmeğin tadını unutacaklar mı, yoksa taze ekmeği bayramdan bayrama mı sofralarına koyacaklar? Bayat ekmek ya da askıda ekmek bulamadıklarında pasta mı yiyecekler?
Bundan 10 sene önce ben buraya başladığım zaman da günlük 2 kişi, 3 kişi bayat ekmek sormaya geliyordu. Bugün belki mübalağasız 150 kişi bayat ekmek sormaya geldi. Gene 10 sene önce günlük 2 kişi veya 1 kişi, 3 kişi, yani bana param yok ekmek verebilir misiniz derken şimdi en az 100 kişi askı ekmeği var mı diye geliyor.
Peki bayat ekmek günde kaç tane satılıyor?
Günde belki olsa 200-300 tane köy ekmeği bayat olarak satılacak. Veya param yok bana ekmek verebilir misiniz diye geliyor. Tabii ki yani haliyle ülke şartlarının durumu da malum. Pandemi de iyice bu krizi artırdı. Yani fırıncı sektörüne de zam yapılması lazım. Veya fırıncının maliyetlerini düşürmek için un firmalarının bir denetim altına alınması lazım.
Yani.
Yani bu bence birinci neden bu.
Evet.
Un fiyatları. Şimdi uncular yerine göre ayda 2 sefer, yerine göre ayda 1 sefer çaktırmadan 5'er lira para koyuyorlar.
750 gram köy ekmeği şu anda 4,5 lira. Ama un 70 lirayken da 4,5 liraydı. Maliyetler yükseldi de yükseldi. Bunun yanında un 70 lirayken aylık 9 lira gelen doğalgaz, 8,5-9 lira gelen doğalgaz şimdi 11,5-12 lira geliyor. Maliyetler yükseldi. Usta yövmiyeleri yükseldi. Ben de burada çalışan olduğum halde yani şu anda hakikaten de yani ekmek ahım şahım para kazanmıyor. Kazansa da çok az kazanılıyor. Yani bir patron da evine ekmek götürmesi lazım. Bir fırıncı evine ekmek götürmesi lazım.